Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Online Kafa Topu'nun 3. bölümünü çekiyorum. Yanımda Oyun Ustası kanalına Ulaş yok. O yemek yiyecek, sonra gelir. Bu zaman çarkımızı çevirelim. Şöyle ya çevirsene. İyi, çarkı çevirdik, sonunda çevirebildik. Çevir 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 çevir. Ne çıkacak acaba? Benim şansıma ne çıkar ki? Yani özel güç çıktı, yanından özel güç. Ula birazcık da hareket etseymiş şu çıkabilmiş. Küçük kale. Ya arkadaşlar ses çıkıyor. Olsun. Ne yapalım? Hayır diyorum. Şimdi şuradan ana markete yeni bir şeyler gelmiş. İsterseniz onlara bir bakalım. Neler gelmiş? Ne gelmiş ya? Dur bir ilerleyelim bayağı. Oo, ah, bu gelmiş. Bu gelmiş, bir de bu gelmiş. Yuh, dana mısınız? 400 bin. 150 bin. Yalnız şekiller. Hop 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 hop. Bunlara da bir bakalım. Yani maskelerden ne? Chucky var lan burada. Lego. Oha çok güzel ha. Testere. Oha. Yuh lan çok güzel. Oha. Süper. Vay. Ha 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 Joker. Oha. Oha Flash. Vay be. İyi, hepsine baktık. Yeni zombin maske ve karakterler geldi. Maçımızı yapalım. <coughs> Şimdi şuradan yok yok yıldız yapmayalım, amatör bir tane yapalım, ne olacak? Bir tane iki maç yaparız, bitiririz videoyu arkadaşlar. Haydi bakalım. Özellikle çok da gerekmiyor ama olsun. Oha, Arjantinli biri. Hoppala. Arjantinliyi bu sefer yeneriz inşallah. Biri tablette çeksem arkadaşlar çekemiyorum. Zaten tabletin şarjı koptu.
Dur, ben abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. İsterseniz biz kapışırken muhabbet edelim. Arkadaşlar işte öyle seriler devam edecek. Yani devamlı gelecek. Olabildiğince yapmaya çalışıyorum. Seri. Yanımda da Kuzey var. Kuzey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heh, tamam şimdi susabilirsin. Gol yedim. Bir tane ateşli şut çakalım şöyle. Güzel oldu bak. Şöyle şunu açık kalsın da ne olur ne olmaz. Bize şut çekmeye çalışır, ıskalarız falan. Küçük kale yaparız. Hoppala gol. Tamam güzel gidiyoruz, güzel. Yeneriz. Hop of. Hoppala gol. Arkadaşlar VVS serisini çekemeyebiliriz artık yani. Edirne'ye gidince çekebilirim miyim bilemem. VVS serisini çekmem zor ya, iki kişilik. Bedwars'ı geldi bugün. İşte dün, bugün ve sabah Bedwars'ım yüklenmiş. Baktım Bedwars'ım yüklenmiş, akşam koydum. Bedwars da yüklenmiş. VV'nin ikinci bölümü de. Bir de Minecraft nasıl yüklenir videom yüklenmiş arkadaşlar. İzlemeyi, like atmayı unutmayın tabii ki de. Onlara abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir tane buzlama yapalım. Hop. Hoppala kazandık. Hareketlerimi yapma. Şimdi ya hep hop geliyor arkadaşlar, boş ver. Bir şey olmaz. Şimdi bir tane daha yapalım bir maç. Oha. Oha lan, adam çok güçlü. Nasıl yapacağız? Yeneceğim bilemiyorum. Oha. Adama bak. Adam güçlü. Yalnız oyun bir dondu. Kimin interneti gitti anlamadım. Oo, bende internet yavaşlığı var. İnternet kopacak herhalde. Kopmasın internet. Ben gol atmışım iyi. Çok yavaş lan ne? Ne oluyor oğlum? Birazdan düzelir inşallah. Yuh yuh, az önce niye bu kadar Türk Arjantinliyken internet kopması olmadı. Şimdi niye oluyor? 3-0 iyi iyi. Yani, oha! Lag oldu ya. Lag mı lag mı anlamadım. Ne oldu? Oyun dondu bir an. Her neyse şu. Hop gol. Uf. Oha lan, ateş çekmedim. Gol attım. Ay, Evet, şu anda kuzenimin yanında telefonu çaldı. Telefon çaldı olsun. Şimdi götürüyor. Ben de videoya devam edeyim en iyisi. Arkadaşlar ses için üzgünüm. Her neyse. Şöyle. Şimdi şöyle gol atmaya çalışalım. Lan. Bu arada Ulaş gelebilir videonun ortasında olsun. Oyun ustasına abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada bir videosu var ama olsun. Lan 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 lan. <laughs> Havada beni buzladı ama işe yaramadı. Hop. Ya. Adam çevirmesine izin veremem. O da küçük kale yaptı. Hop golümü attım ama. İyi güzel. Ya sesler geliyor yine. Ya gol yedim bakayım derken. Her neyse. Yine gol. Yes seyircilerim seviniyor. Kazandık. Be. Ya uf, telif yemeyiz inşallah. Yok be yemeyiz. Şimdi of 6 3. İyi iyi. Baya şey oldu. Şimdi bir tane şey açalım. Ya ne? Ya üf, reklamlar gelmesin. Çok reklam. Şimdi ses geliyor. Bastım ha. Hop hop hop. Şimdi ödülleri alalım. İyi para basabiliriz ha. 4 elmasımız oldu. Üçlük para basalım. Ha. Şöyle. Evet. Tamamdır. 8 dakikamız olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.